Günaydın. Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben iyiyim Allah'a şükür. İnşallah siz de iyisinizdir. Mutfaktayım her zamanki gibi. Akşamdan çalıştırdığım makinemi boşaltacağım. Birkaç tane tezgahın üstünde bulaşıklarım var. Onları makineye atacağım. Aslında bugün çok işim var. Yoğurt mayalayacağım. Poğaça yapmayı planlıyorum. Elmalı kurabiye yapmayı planlıyorum. Ondan sonra bir de bugün bizim semt pazarımız var. Semt pazarına gideceğim. Bakalım gün nasıl ilerleyecek, nasıl geçecek. Hadi izleyin. Aslında normalde Jersey sütü alıyordum ama bu herhalde Jersey değil. Sütüm dün geldi ama dün ben biraz iyi değildim. Kaynattım, dolaba koydum. Şimdi bakacağım kaymak oranı fazlaysa birazını ayıracağım, birazını yoğurdun içine koyacağım. Ve sütün hepsini ısıtmayacağım. Bunu alacak kadarını ısıtacağım. Sonra mayalayacağım. Kaymak oranına bakalım. Sanırım Jersey. Kaymağın birazını buna ayıracağım, birazını yoğurda koyacağım. Gelin bakalım. Birazını buna koyalım. Kalanını da Şunun dışını yıkayalım hemen. Hadi bunu buzluğa atalım. Biz bunu yemiyoruz. Aslında doğal kaymak ama bu bana ağır geliyor. Eşim de yemiyor. Buzluğa atıyorum. Hani anne babalarımız gelirse kahvaltıda çıkarıyorum. Gelmezse de tereyağı yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sütü dün kaynattığım için böyle yaptım. Hatta şey de yapalım. Sütlaç da yapalım. Bu biraz ısınsın. Mayalarken görüşürüz.
Serçe parmağımı değdiriyorum. Hafif böyle hafif sıcaklığı hissediyorum. Süt ısı kıvam şeyim o. Sonra bir de üstüne kapağını örtmüyorum. Şöyle yağ sıçratmaması için bir süzeyim var. Onu örtüyorum. Örtüden saç kıl girmesin diye. Aslında mutfak örtüm ama ben biraz bu konuda hassasım. Peçete örtüp sarıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mayalanmaya bırakıyorum. 11.30, takriben 3 gibi falan alıyorum. Kapağını örtmüyorum gene. Buzdolabına açık bir şekilde koyuyorum. Bir gece kapağı açık bir şekilde buzdolabında bekliyor. Ondan sonra ikinci gün kapağını kapatıyorum. Kıvamı da daha iyi oluyor. Ama bakalım bu nasıl olacak. Bugün tembel günümdeyim. Hani az önce süt kaynattığım tencere var ya. Şimdi bunda sütlaç yapacağım. Pirinçleri yıkadım. Tencereye dökeceğim şimdi. Şöyle 5 kaşık pirinç koydum. Biraz su doldurdum. Hadi bakalım pirinçler biraz haşlansın. Şimdi sütlacıma sütünü ekledim. 2 kaşık şeker attım. Şeker atarken videonun başlatmadığımı hatırladım yine. <laughs> İnşallah öğreneceğim ben bu işi. 2 kaşık şeker attım. Şimdi 2 kaşık daha atacağım. Şöyle şu kadarcık tuz.
Şurada da bir kaşık nişastam var. Suyla açtım. Şimdi bunu da dökelim. 8, 11. Şimdi sütlaçlarımın ilk sıcağı çıksın. Streçleyip dolaba kaldıracağım. Sütlaçta ölçü vermedim çünkü ben ölçülü yapmıyorum. Kafama göre yapıyorum. Mesela bizimkiler pirinci çok seviyor. O yüzden pirinci biraz fazla atıyorum. Falan falan yani. O yüzden böyle bir tarifim olmadığı için bunda tarif vermedim. Yaptığım ölçüden 11 kase sütlaç çıktı. Ben sütlaç yemem biliyor musunuz? Ama eşimle çocuğum seviyor. Onlara yapıyorum. Her köy sütü alıp yoğurt mayaladığımda bu bende bir rutindir. Sütlaç da yapılıyor. Öyle. Hadi artık biraz dinlenelim. Artık dolaba koyabiliriz. Tarif defterimle geldim. Şimdi poğaça yapacağım. Tarifim burada. Hemen bakıyorum. Bir su bardağı süt, 4 yemek kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 yumurta sarıları üzerine sürülecek, 7 su bardağı un, 1 paket maya, 2 kaşık tereyağı demişim. Bu benim her zaman yaptığım tarif. Yumurta sarıları üzerine sürülecek. Ben şey yapıyorum, bir tanesinin sarısını ayırıyorum sadece. O yeterli geliyor. Unu da tabii ki 7 bardak yazıyor ama ben gene de kontrollü ekliyorum. Hatta ölçülü yapmayacağım şu an ama tarifim bu. Hadi bakalım yapalım, mayalansın.
Hamurumuz mayalanmış. Şimdi tepsiye koyacağım. Bir yarım saatte tepsiye mayasını bekleyeceğim. Ben bu yağlı kağıdı her seferinde atmıyorum arkadaşlar. Geçen sefer de poğaça yapmıştım. Şimdi gene onu kullanacağım. Böyle. Hadi bakalım şekil verelim. Şimdi poşeti örteceğim. Tepsi mayası yapacağım.
Bezeleri biraz büyük tutmuşum. Artık bir tane yiyip doyarız. Fırında çalıştırdım 200 derece. Susam yerine haşhaş döktüm. Önceden ısıttım 200 derecedeki fırında. Benim fırınımda yarım saatte pişiyor ama kontrollü bir şekilde pişirin alt üst kızarana kadar. Şimdi fırından çıkarttım. Şöyle. Çok sıcak. İnan ki harika olmuş. Denemelisiniz. Şimdi kurabiye yapacağız. Ben videoyu başlattım diye düşündüm ama başlatmamışım. Buraya nişastamı ve pudra şekerimi koymuş oldum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Gene elmalı kurabiye yapacağım. Tarifim burada. Hamuru için 250 gram tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 4 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 4,5 su bardağı un. İç harcı için 4 adet elma, 1,5 çay bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın, iri öğütülmüş ceviz. Benim şurada margarinim var, çıkartmıştım.
Yoğurdum. Yoğurt, nişasta, pudra şekeri, sıvı yağ, vanilya. Vanilyamızı da ekleyelim. Benim şurada unum var. 2 tane un var. O yüzden bunu da kullanacağım. Benim şöyle bu kadarcık elmam kalmış. 3 orta, bir büyük, <laughs> bir küçük. Şu da israf olmasın dedim. Bunu da kullanacağım. Şimdi bunları rendeleyip ama önce soyacağız, sonra rendeleyeceğiz. Hadi bakalım.
Şu kadarcık peynir kalmış. Biraz bırakayım ben yere. Tüm dövmek istediklerimiz. <laughs> Tüm dövmek istediklerimizi hayal edin ve olun. Dayak cennetten diye boşuna dememişler. Oh, nasıl rahatladım. Şimdi bir çay bardağı şeker koyacağız. Suyu çekene kadar pişireceğim. Sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağım.
Şimdi kabartma tozumu koydum. Yoğuracağım. Dolaptan çıkarttığım için sert, hem kıvamını alması için hem yumuşaması için.
Ben şu küçükleri gidiyorum. Nereye? Ben de küçük. Nereye?
Abi buraya ilk defa geliyor değil mi?
Dedin mi?